AREN T V'den hepinize merhabalar. Futbolda özellikle Amedspor'a ırkçı saldırılara alışığız değerli dostlar. Dünden beri Vanspor e, ırkçı saldırıların hedefinde hem e, yönetim kurum olarak e, hakem atamaları yapıldı. Hakem Batmanlı diye hakem değiştirildi. Maç sırasında yöneticiler saldırıya uğradı. Şehirden çıkarken bile otobüsleri taşlandı ve bu saldırılara tepki gösteren e, Vanspor e, Başkanı, Kulüp Başkanı DEM Parti'ye de sert ifadelerle e, sitemde bulundu ve DEM Parti'yi eleştirdi. E, burada halkın seçtiği vekillere maalesef ulaşamıyoruz ifadeleriyle yazıklar olsun dedi. Konuya ilişkin DEM Parti'den de bir açıklama var değerli dostlar. Tüm detaylarımızı e, sizlere aktaracağız. Detaylarımızı Rudaw Haber sitesinden sizlerle paylaşıyorum. Bugün Elazığ'da oynanan Elazığspor Vanspor F K karşılaşması saha içinde ve dışında yaşanan olaylarla gündeme geldi. Maç öncesi hakem atamasındaki tartışmalı değişiklik, maç sırasında Vanspor F K oyuncularına yönelik saldırılar ve maç sonrasında takım otobüsüne yapılan taşlı saldırılar kamuoyunda büyük tepki uyandırdı. Van Barosu ve DEM Parti Van İl Örgütü olaylara sert tepki göstererek sürecin takipçisi olacaklarını açıkladı. Karşılama, e, karşılaşma boyunca Vanspor F K futbolcularına ve yönetimine yönelik fiziksel ve sözlü saldırılar yaşandı. Maçın ardından ise Vanspor F K kafilesi saldırı tehdidi altında saatlerce sahada bekletildi. Takım otobüsü yola çıktıktan hemen sonra taşlı saldırıya uğradı ve özellikle otobüs şoförü hedef alınarak gözünden ciddi şekilde yaralandı. Kafiledekiler büyük bir tehlike atlattı değerli dostlar. Saldırıya ilişkin açıklama yapan Vanspor F K Başkanı e, Erol Temel maçın e, katledildiğini belirterek maçın katledildiğini belirterek Van e, maalesef sahipsiz bir memleket. Bu memleketin herhangi bir siyasetçisi dünden beri tek bir kelime etmediler. Yazıklar olsun. Siz bu halkın oylarıyla seçildiniz. Bu halkın hiç mi emeği yok? Gece yarısı operasyonuyla hakem değiştirdiler. Siz hiç mi memleketinize sahip çıkmıyorsunuz şeklinde e, tepki gösterdi ve e, DEM Parti milletvekilleri biliyorsunuz Van'da e, çoğunluk DEM Parti'de ve bu sistem aslında DEM Parti'yeydi değerli dostlar. Ve bu e, açıklama sonrası DEM Partili birçok e, milletvekili de sosyalmedya hesaplarında saldırıya ilişkin Açıklamalarda bulundu. Van Spor'a sahip çıktı aslında değerli dostlar. Ama başkan sabah saatlerinde bu videoyla, bu ifadelerle, oldukça sert ifadelerle DEM Parti milletvekillerini ve belediye başkanlarına e, bu sert ifadelerle sitemde bulundu. Van Spor F K Başkanı Erol Temel'in açıklamasının ardından hemen e, DEM Parti Van İl Örgütü hem de Van Barosu'ndan destek mesajları geldi. DEM Parti Van İl Örgütü açıklamasında saldırganların Van Spor otobüsünün hareket etmesinin ardından taşlarla otobüsü hedef aldığı e, oyuncuları, teknik heyeti ve kulüp görevlilerini yaraladığı bilgisi kamuoyuna yansımıştır İfadeleriyle yaşanan vahim tabloyu aktardı. Partinin açıklamasında ayrıca saldırı tehdidi altında saatlerce sahada bekletildikten sonra yola çıkan Van Spor kafilesinin otobüsüne yolda ikinci bir saldırının olmuş olması tam bir sorumsuzluk vakasıdır denildi. DEM Parti kolluk kuvvetlerinin saldırılara müdahale e, müdahalede yetersiz kaldığını, saldırganların durdurulmadığını ve ikinci saldırının göz göre göre gerçekleştiğini vurguladı. Bu saldırılar sistematik ve bilinçlidir. Sporda ırkçılık ve halkımızın değerlerine yönelik saldırıların karşısında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz denildi DEM Parti açıklamasında. DEM Parti e, başkanın e, bu sitemlerine ve e, eleştirilerine de yanıt vardı, verdi. DEM Parti iletişim kanallarımız her zaman açıktır ifadelerini kullandı ve şu açıklamayı yaptı. Açıklamada Van Spor yönetimi adına saldırı sırasında ve sonrasında partimize ve milletvekillerimize ulaşamadığı yönündeki kamuoyuna yansıyan iddialar doğru değildir. Partimizin ve vekillerimizin iletişim kanalları her zaman açıktır. Bu yönde bir erişim çabası olmamış, partimiz kendi kaynakları üzerinden saldırıya ilişkin bilgi almıştır ifadelerine yer verildi. Evet değerli dostlar, DEM Parti de diyor ki bütün milletvekillerimiz ve belediye başkanlarımız, parti yöneticilerimizin iletişim kanalları açıktır ve kimse bu konuyla ilgili bize ulaşmadı ifadeleri yer alıyor. Şimdi e, Amedspor'da her saldırıda ilk açıklamayı yapan tabii ki e, DEM Parti milletvekilleri ve siyasetçileridir. Onu belirtmek isterim değerli dostlar. Başkan belki sisteminde haklı olduğu paylar var ama e, başkanın da Ee, ve e, Amedspor'la ilgili gerçekten de eğer milletvekillerine ulaşılmadıysa gerçekten bu durum vahim bir durum olarak e, söylenebilir değerli dostlar. Şimdi her iki açıklamayı da ben tarafsız bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Son olarak da Van Barosu'nun e, bir açıklaması var. Van Barosu da sporun ruhuna aykırı hukuki sürecin takipçisiyiz açıklamasını yaptı ve şu ifadeler yer alıyor açıklamada. Van Barosu da olaylara sert tepki gösterdi. Baro maç öncesinde hakem atamasının son dakika değişmesini e, haklı soru işaretleri doğuran bir gelişme olarak nitelendirerek T F F ve M H K'yı e, şeffaflık ilkelerine bağlı kalmaya davet etti. Açıklamada bu tür kararlar kamuoyunda tarafsızlık ve adalet ilkelerinin ihlal edildiği yönünde ciddi şüpheler uyandırmaktadır denildi. Baro ayrıca Van Spor F K kafilesine yönelik saldırıların sadece bir futbol takımına değil, Van halkının spor alanındaki temsilcilerine ve sporun ruhuna yöneltilmiş bir tehdit olduğunu belirtti. Baş, e, başa e, Van Spor olmak üzere, başta Van Spor olmak üzere bölgedeki tüm takımlarımız deplasman maçlarında benzer saldırılara maruz kalırken bu saldırılar gerektiği gibi cezalandırılmamaktadır ifadeleri yer aldı. E, aldı. Van Spor e, e, saldırılarına ilişkin yapılan açıklamada Van Barosu'nun açıklamasıydı bu değerli dostlar. Evet değerli dostlar, gerçekten de e, sabahtan beri oldukça e, sıkıntılı bir süreç yaşandı. Futbolcular düşünün ki maç sonrası sahadan çıkamıyor ve saatlerce e, sahada e, kendi e, kulübelerinde neredeyse rehin kalıyorlar ve çıktıktan sonra futbolcular ve yöneticilerin olduğu otobüs kafile, yani kafile yolda iki kez saldırıya uğruyor ve bu saldırılar e, ne hikmetse engellenemiyor. Şunu da belirteyim, e, Van Valiliği e, ilk yaptığı açıklamada işte e, sorunsuz bir şekilde e, oynanan maçta takibimiz e, galip gelmiştir açıklamasını yaptı. Gelen tepkiler sonrası e, ikinci bir açıklama yaptı ve bu saldırılara ilişkin iki kişinin gözaltına alındığını duyurdu. Şimdi e, Van Valiliği ilk açıklamasında dediğim gibi hiç e, bu olaylara değinmeden bir açıklama yaptı ve takım, takımımız galip geldi e, diyerek. E, gelen tepkiler sonrası bu açıklama ikinci açıklama oldu. Onu tekrar e, belirtip altını çizmek istedim değerli dostlar. Evet değerli dostlar, geldik bir yayınımızın daha sonunda. E, yayını kapatmadan önce buradan e, Van Spor futbolcularına, yöneticilerine, kulüp başkanlarına ve kafilede bulunan herkese e, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz AREN T V olarak. E, bir daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.